Beşerden İnsana kanalından herkese merhabalar. Bugün kıyametten ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucize olarak gelecekten haber verdiği e, zamanları, hadisleri konuşuyor olacağız. Bunlardan bazıları şunlardır. Bir zaman gelecek, ahir zamandan bahsediliyor. Bir zaman gelecek, insanlar yalnız parayı düşünüp helal haram düşünmeyecekler. Rüşvet adı altında verilecek, gözdağı için suçsuz kişiler öldürülecek. Amirler, imamlar namazı öldürecek, vaktinden sonraya bırakacaklar. Peygamberim diyen yalancılar çıkacak, benden sonra peygamber gelmeyecek. Peygamberim diyen birçok yalancı çıkmıştır. Sünnetimi öldürerek dini bozmaya çalışan kimseler çıkacak. Bir zaman gelecek, beni yalanlayanlar çıkacaktır. Hadisi bırak, Kur'an'a bak diyeceklerdir. Sünnet, bidat gibi çirkin, bidat da sünnet gibi rağbet görecek. Bidat, e, Kur'an ve hadiste geçmeyen ancak sonradan uydurulmuş bir takım alışkanlıklar, bir takım kurallardır, sözde kurallardır. Ama Kur'an'da ve hadiste geçmediğine göre e, her şey iyi ya da kötü bidattır. Bir şeyin bidat e, olması için Kur'an'da ve hadiste geçmemesi gerekiyor. Kur'an dünyalık için okunacaktır. Camilerde binden fazla kişi namaz kılacak, içlerinde bir tane mümin bulunmayacak. Alimler fitne unsuru olacak, camiler ve hafızlar çoğalacak ama hakiki alim hiç bulunmayacak. Sonra gelenler önceki alimleri cahillikle suçlayacak. Din alimi kalmayacak, din adamı yerine geçirilen cahiller bilmeden fetva verecek, herkesi doğru yoldan çıkarmaya çalışacak. Din adamları halkın istediği yönde fetva verecek. Helale haram, harama helal diyecekler. Dini ticarete, menfaate alet edecekler. Hacca hükümdarlar gezi için, zenginler ticaret, fakirler dilenmek, din görevlileri de gösteriş için gidecekler. Kişi dinini ve dünyasını ancak para ile ayakta tutabilecek, altını, gümüşü yani parası pulu olmayan rahat edemeyecek. İnsanın bütün kaygısı midesi olacak. Şerefi mal, kıblesi kadın, dini para olacak. Her asır öncekinden daha kötü olacak. Böylece kıyamete kadar hep bozulup gidecek. İstanbul fethedilecek. İnsanlar temizlikte fazla titiz olacak, vesvese edip dinde haddi aşacaklar. Ortalık bozulacak, dine uymak avuç içinde bir ateş parçası tutmak kadar zor olacak. Erkekler azalacak, kadınlar çoğalacak, çalgı her yere yayılacak, güvenlik güçleri çoğalacak. Anarşi ve ölüm çoğalacak. İşler ehli olmayana verilecek.
Zengine malı için tazim edilecek, fuhuşlar yayılacak, büyüğe hürmet, küçüğe merhamet edilmeyecek. Kurtlar kuzu pustuna, postuna bürünecek. Kıyametin kopmasıyla ilgili de bazı hadis-i şerifler var. Bunlardan çoğunu biliyorsunuzdur zaten. İşte deprem, fitne, katillik, cinayetler artmadıkça kıyamet kopmayacak. Kardeşler farklı dinlerden olmadıkça kıyamet kopmayacak. Kötüler dünyaya hakim olmadıkça kıyamet kopmayacak. Müslümanlar, Yahudiler savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Allah'a inanan Müslüman kaldığı müddetçe kıyamet kopmayacak. Ve kişi yol kenarında kadınla beraber olacak, konuşan hayvanlar olacak. Kıyamet alametidir ki erkek evde yokken kadının yaptıklarını ayakkabısı haber verecektir. Bunların işte çoğu aslında metafordur. Biliyorsunuz İslam'ın, dinin, Kur'an'ın yedi kat hicabı vardır. Örtü, kat ve kat üstüne örtüler vardır. Bunların bir iç manası vardır. Bir de dışarıdan zahiri olarak anlamları vardır. İlk etapta anlaşılan şeylerin dışında aslında yedi kat hicap örtüyle örtülmüştür. Yani işte ateş diyorsa sadece bu hem zahiri anlamda ateş ama batini anlamda da onu işte vicdan azabı, suçluluk duygusu, işte depresif özellikler gibi aslında iç manalarını da bu şekilde algılayabiliriz ateşin örneğin. Ve Kur'an'da geçen aslında her şeyin hem iç dışarıdan zahiri olarak söylenenlerin, okunanların haricinde görünenin ötesinde bir e, muhteşem mana üzerine mana, mana üzerine o derin batini e, tarafları söz konusu. Bu yüzden e, lütfen o e, metaforik olarak algıladığımız şeylerin, e, metaforların iç manalarını da anlamaya, anlamayı Rabbim nasip etsin. Tabii ki çoğumuzun, yani bizlerin harici değil, mürşid-i kamillerin e, den duyduklarımız, alimlerden duyduklarımız, e, okuduklarımız, araştırdıklarımızla birlikte e, Rabbim bize de iç manalarını öğretmeyi nasip etsin ki öğrendiğimiz her şey de aslında bizim sırtımıza e, bir, bir tık daha konmuştur. Şöyle, e, öğrendiklerini amel haline getirmedikçe bu sırtında bilgiler, bu ilim, bu hilim yükten başka hiçbir şey olmayacaktır. Tüm bu öğrendiklerimizi ne zaman ki amel olarak, yani gündelik yaşantımıza pratik olarak e, aktarmadıkça, hal olarak göstermedikçe zaten bu ilmi öğrenmenin hiçbir e, anlamı yok. Bu ilimler e, bir eşek yükü değildir haşa. E, bunları amel halinde, hal haline dönüştürdüğün noktada zaten derviş ve sufi e, olabilirsin. E, bu anlamda işte insanlığa, yani beşerden insan olmaya gidilen yolda öğrendiğimiz her bir bilginin sorumluluğuyla bunları hal e, ve pratik haline getirmekle aslında yükümlüyüz. Rabbim öğrendiklerimizi pratik olarak e, hal halinde de bizlere göstermeyi e, nasip etsin inşallah. E, hepinizi çok seviyorum. Sevgilerle. Eyvallah.